Adisebaba.
Bir yılbaşı akşamıymış. Dışarıda lapa lapa kar yağıyormuş. Stahlbaum ailesinin evi rengarenk süslenmiş, renkli ışıltılı toplar ve yanıp sönen ışıklarıyla kocaman bir yılbaşı ağacı salonu süslüyormuş. Kapı çalınmış. Evin küçük kızı Clara neşe içinde sokak kapısına gelmiş ve kapıyı açmış. İçeri kucağında hediyelerle Drosselmeier amca girmiş. Clara çok sevdiği amcasını böyle kucağında hediyelerle görünce daha da mutlu olmuş. Clara'nın gece yarısına kadar beklemeye hiç niyeti yokmuş. Bir an önce hediyesine kavuşmak istiyormuş. Drosselmeier amca Clara'nın bu isteğini kıramamış ve hediyesini ona vermiş. Clara heyecanla hediyesini açmış. Bu şimdiye kadar aldığı en farklı hediye olmuş. Amcasının ona aldığı hediye kırmızı burunlu, ince bıyıklı, komik yüzlü bir fındık kıranmış. Clara'nın hiç böyle bir oyuncağı olmamış şimdiye kadar. Fındıkkıran oyuncağını çok sevmiş. Onunla oynamış, hatta dans bile etmiş. Clara'nın erkek kardeşi Fritz çok yaramaz bir çocukmuş. Kendi hediyesini beğenmediği için bir kenara fırlatmış. Clara'nın fındıkkıran oyuncağını daha çok sevmiş. Clara'nın elinden oyuncağı almak istemiş.
Bu benim olsun.
Hayır canım, bu benim fındık kıranım.
Sonunda Clara'nın elinden fındık kıranı kaptığı gibi merdivenlerden yukarı çıkmış.
Hey Fritz, çabuk oyuncağımı geri ver. Sen kendi oyuncağınla oyna lütfen.
Ben o fareyi hiç sevmedim. Bu benim olsun.
Fritz yapma. Lütfen geri ver fındık kıranımı.
Al bakalım. <laughs>
Clara fındıkkıranı almak için yanına gittiğinde bir de ne görsün? Oyuncağın kolu kırılmış, öylece yerde duruyormuş. Clara çok üzülmüş ve ağlamaya başlamış. Drosselmeier amca Clara'nın yanına gelmiş.
Üzülme Clara. Ben şimdi onu tamir ederim.
Saat gece yarısını geçmiş. Yılbaşı kutlaması bitmiş. Tüm çocuklar gibi Clara da yorgun düşmüş, yatağına yatmış. Ama aklı fındıkkıran oyuncağında kalmış.
Umarım amcam fındık kıranı tamir edebilmiştir.
Merakına yenik düşen Clara daha fazla bekleyememiş, yatağından kalkmış ve bir umutla salona girmiş.
Yılbaşı ağacının altında fındıkkıran sapasağlam duruyormuş. Clara çok sevinmiş, fındık kırana sarılmış ve ağacın altında huzur içinde uyuyakalmış. Çok geçmeden Clara uykusunda tuhaf sesler duymaya başlamış. Gözlerini yavaşça açmış. Clara rüyada olduğunu düşünmüş ve tekrar uykuya dalmış. Fakat düşler ülkesine doğru yola çıktığını o anda asla bilemezmiş. Tıkırtılar tekrar artmış. Sanki farelerin çıkarttığı tıkırtılarmış bunlar. Clara tekrar gözünü açmış. Evdeki eşyalar çok daha büyükmüş şimdi. Altında uyuduğu çam ağacı da dev bir ağaç olmuş. Clara'nın uykusu tamamen kaçmış artık. Sonra etrafındaki eşyaların büyümediğini, tam tersi kendisinin küçüldüğünü anlamış. Tam o anda karşıdan kendisine doğru gelmekte olan fare kral ve ordusunu görmüş. Çok korkmuş, kaçmak istemiş. Fakat dev fareler onu durdurmuş. Etrafını çevirmişler ve ona doğru yaklaşmaya başlamışlar. Bu sırada Fındıkkıran da canlanmış.
Ne duruyorsun Clara? Ağaca tırmanıp kaçabiliriz.
Clara ve Fındıkkıran ağaca tırmanıp oradan da üst kata atlamışlar.
Nereye kaçacağız?
Burası senin evin. Farelerin seni bulamayacağı bir yer biliyorsundur. Ben gidip yardım çağıracağım.
Clara içeriye doğru koşarken Fındıkkıran gözden kaybolmuş. Fareler evin her yerine dağılmış, Clara'yı arıyorlarmış. Fındıkkıran bir oyuncak dükkanının önüne gelmiş. Vitrinde kendine benzeyen bir sürü kurşun asker duruyormuş. Yerden bir taş alıp vitrinin camını kırmış.
Hey arkadaşlar, ne dikiliyorsunuz öyle boş boş? Arkadaşım Clara zor durumda. Fare kral ve askerleri onu yakalayacak. Koşun!
Vitrinde duran kurşun askerlerin hepsi bir anda canlanmışlar ve kırık camdan atlayarak Fındık Kıran'ın peşine takılmışlar. Fındıkkıran eve geri döndüğünde ortalık savaş alanı gibiymiş. Fareler her yeri dağıtmış. Fındıkkıran ve askerleriyle Fare Kral ve ordusu kılıçlarını çekip savaşmaya başlamışlar.
Fareler daha kalabalıkmış. Kurşun askerlerin çoğu yaralanmış. Fındıkkıran da zor durumdaymış, birkaç yara almış. Clara saklandığı yerden çıkmış. Bir şeyler yapması gerektiğini biliyormuş. Ama bu küçük haliyle fareleri yenmesi imkansızmış. Fare kral yerde yatan fındık kırana yaklaşmış, kılıcını ona doğrultmuş. Clara o an panik içinde bağırarak ayakkabısını fare krala doğru fırlatmış.
Al sana pis fare.
Ayakkabı tam da fare kralın başına isabet etmiş. Fare kral baygın bir halde yere yığılmış. Krallarının yere düştüğünü gören fareler yenilgiyi kabul etmişler ve fare kralı taşıyarak salonu terk etmişler. Clara hemen fındık kıranın yanına koşmuş. Fındıkkıran baygın bir şekilde yerde yatıyormuş. Clara fındık kıranın yanına çökmüş, ağlamaya başlamış.
Uyan fındıkkıran. Lütfen uyan.
Bu sırada Clara'nın arkasında bir peri belirmiş. Mavi kıyafeti, kanatları ve şeker şeklindeki sihirli değneğiyle çok güzel, şeker gibi bir periymiş. Peri, Clara'nın ağlamasına daha fazla dayanamamış ve sihirli değneğini sallayarak bir sihir yapmış. O anda fındıkkıran yakışıklı bir prense dönüşmüş. Olanlara inanamayan Clara, sevinç içinde prense baka kalmış. Yakışıklı prens Clara'nın elini tutmuş ve birlikte dans etmeye başlamışlar. Bu sihirli bir dansmış. Clara o an ayaklarının yerden kesildiğini hissetmiş. Sihirli peri tozlarının içinde şeker perisi tekrar belirmiş. Bu kez yanında başka periler de varmış. Periler Clara ve Fındık Kıran'ı şekerler ülkesine uçurmuşlar. Şekerden ağaçlar, renkli bonbon çiçekler, pembe kelebekler, altın rengi elma şekerleri. Burası çok büyüleyici bir yermiş. Clara başından geçenleri fare kralla olan savaşı anlatmış periye.
Her şeyi biliyorum Clara, merak etme. Burada bizim yanımızda güvendesin.
Sonra huzur veren bir flüt sesi yayılmış etrafa. Periler ve rengarenk çiçekler dans etmeye başlamış. Fındıkkıran ve Clara da bir süre sonra bu dansa eşlik etmişler. Renkli ağaçlar, lolipoplar, şekerler her yanda dans ediyorlarmış.
Prens Fındıkkıran ve Clara kendilerini bir anda sahnede bulmuşlar. Eşsiz flüt sesi sona erdiğinde Clara etrafına bakınmış. Sahnedeymiş. Karşısındaki seyirciler onları alkışlıyormuş. Clara seyircilere selam vermiş. Mutlulukla gözlerini yummuş.
Clara, Clara.
O anda annesinin sesiyle tekrar gözlerini açmış. Gözlerini ovuşturarak etrafına bakınmış. Kucağında tuttuğu fındıkkıran oyuncağını fark etmiş sonra. Annesi karşısında şaşkın ona bakıyormuş. Clara ondan daha şaşkınmış oysa ki.
Kızım bütün gece burada mı uyudun sen bakayım?
Anne, ben... Ben... Ama her şey o kadar gerçekti ki.
Clara tekrar rüyasına dönmek istercesine mutlulukla gözlerini yummuş. Soğuk ve karlı bir yılbaşı gecesiymiş. Yoldan geçen insanlar paltolarını giymiş, eldiven, atkı ve şapkalarını takmış, hızlı hızlı yürüyerek bir yerlere yetişmeye çalışıyormuş. Bazıları evine geç kalmış, acele ediyor, bazıları ise yeni yılı kutlamak üzere eğlence yerlerine gidiyormuş. Sokakta çocuklar koşuşuyorlar, birbirlerine kartopu atıyorlarmış. Karın keyfini en çok onlar çıkarıyormuş tabii. Kahkahalarla gülüyor, neşeyle şakalaşıyorlarmış. Sokakta diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu daha varmış. Küçük bir kız yolun ortasında durmuş, oynayan çocukları seyrediyormuş. Diğerleri gibi başında onu soğuktan koruyan bir şapkası yokmuş. Üstü başı yırtık ve inceymiş. Ayağındaki terlikler ayağına büyük geliyormuş. Elinde bir kutu tutuyormuş. Soğuktan tir tir titreyen kız çocuğu o anda üstüne gelen arabayı son anda fark etmiş.
Hey çocuk! Kenara çekilsene, ezileceksin.
Küçük kız kendini hemen karşı kaldırıma atmış. Ama koşarken terlikleri ayağından fırlamış. Karşı kaldırıma geçtikten sonra dönüp bakmış. O anda bir çocuğun terliklerini kapıp kaçtığını görmüş.
Terliklerim.
Arkasından seslenmiş, koşmuş ama çocuk koşarak hızla uzaklaşmış.
Hey dur.
Çaresiz çıplak ayaklarıyla yürümüş ve bir duvarın dibine yanaşmış. Elindeki kutuyu açıp yere koymuş. Geniş bir mukavva kutunun içine dizilmiş kibrit kutularına bakarken gözleri soğuktan yaşarıyormuş.
Bu bir kibritçi kızmış. O gün tek bir kutu kibrit bile satamamış. Satabilse ve biraz para kazansa evine gidebilecek, annesiyle birlikte hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içebilecekmiş. Soğuktan ve üzüntüden titreyen incecik sesiyle bağırmış.
Kibrit var. Kibrit isteyen var mı? Kibrit var. Kibrit var.
Sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmamış. Kibritçi kız çaresiz duvar dibine çöküp oturmuş. Parmakları donmuş ve sızlamaya başlamış. Kızcağız bu acıya daha fazla dayanamamış. Bir şekilde ısınması gerekiyormuş. Kutulardan birini açıp bir kibrit çıkarmış. Parmakları uyuştuğu için kibrit çöpünü elinde güçlükle tutuyormuş. Eli titreye titreye kibrit çöpünü duvara sürtmüş. Kibrit birden alev almış. Küçük turuncu bir ışık etrafı aydınlatmış. Zavallı kız kibriti bir elinden öbür eline geçirerek parmaklarını ısıtmış. Elleri üşümüyormuş artık. Kendini gürül gürül yanan bir sobanın yanında bulmuş. Gözlerini sobadan çıkan aleve dikmiş. Üstünde kalın bir yünlü hırka, ayaklarında kürklü botları ve başında beresi varmış. O kadar sıcakmış ki o da terlemeye bile başlamış kibritçi kız. Derken kibrit sönüvermiş. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler de sona ermiş. Kızcağızın parmakları yeniden donmaya sızlamaya başlamış. Bir kibrit daha yakmış. Bu sırada soğuk bir rüzgar esmiş. Küçük kız kibrit sönmesin diye duvara dönmüş. Öbür elini kibritin alevine siper etmiş. Aleve bakarken karşısındaki duvar yok olmuş ve birden açılmış. İçeride geniş bir oda varmış. Bembeyaz örtü yayılmış bir masanın üzerine tabak tabak yiyecekler dizilmiş. Sofrada gümüş şamdanlar yanıyor, odayı gündüz gibi aydınlatıyormuş. Kızcağız gözlerini sofranın ortasında duran tabağa dikmiş. Tabakta nar gibi kızarmış kocaman bir et parçası duruyormuş. Hemen etten bir parça kopartıp ağzına atmış. O anda bütün açlığı gitmiş. Kibritçi kız bir parça daha et koparmak istemiş. Elini uzatmış ama elinde tuttuğu kibrit yana yana bitmiş ve sonuna gelmiş. Kızcağızın eli yanmış. Sönmüş kibrit çöpünü hızla yere atmış.
Ay, Ay!
Atmasıyla birlikte yılbaşı sofrası silinivermiş. O da yok olmuş ve önündeki taş duvar yeniden belirmiş. Küçük kız bir kibrit daha yakmış. Artık daha büyük bir düşün içindeymiş. Bir yaz gecesi. Kibritçi kız kırda bir ağacın altında oturmuş, yıldızlara bakıyormuş. Gece olduğu halde hava sıcakmış. Küçük kız gözlerini yıldızlardan ayıramıyormuş. Gökyüzünü ve yıldızları hiç bu kadar berrak ve parlak görmemiş daha önce. Kuşlar neşeyle şarkı söylüyormuş. Derken bir yıldız kaymış gökyüzünde. Kızcağız işte yeryüzünden biri daha sonsuzluğa doğru uçtu diye geçirmiş içinden. Bunu ona ninesi söylemiş aslında. Ninesini tekrar karşısında görmüş o anda. Her yıldız kaydığında yeryüzünden biri onun yerine geçer güzel kızım. Ninesi bir an görünüp sonra tekrar kaybolurken kibritçi kız heyecanla seslenmiş ninesinin ardından.
Nineciğim, dur gitme. Gitme nineciğim. Ne olursun, seni çok özledim.
Ninesini bir daha görebilmek için bir kibrit daha yakmış. Soğuktan kaskatı kesilmiş bir halde sokak ortasında olduğunu unutmuş, düşler dünyasına dalmış kibritçi kız. Her kibrit yaktığında yine ninesini görüyor, onun sesini duyar gibi oluyormuş. Bir kibrit daha yakmış küçük kız. Ortalık gündüz gibi aydınlanmış. Ninesi hiç böyle güzel görünmemiş daha önce gözüne. Onun sevgi dolu yüzü bütün soğuğu, yaşadığı acı dolu günleri unutturmuş. Bu anın hiç bitmemesini istemiş kibritçi kız ve elinde kalan son kibriti de yakmış telaşla. Ninesi tekrar belirmiş karşısında. Kollarını uzatarak kibritçi kızın ellerini tutmuş. Gökyüzüne doğru birlikte yükselmeye başlamışlar. Küçük kız birden rahatladığını hissetmiş. Artık ne soğuk varmış ne de açlık onun için. O anda gökyüzünde bir yıldız kaymış. Sabah olduğunda sokaktan geçen insanlar kibritçi kızı duvarın dibinde gözleri kapalı ama yüzünde tatlı bir gülümsemeyle yatarken bulmuşlar. Etrafında bir sürü sönmüş kibrit çöpü varmış. Bu kibritlerin alevinde onun ne düşler gördüğünü hiç kimse bilemezmiş artık.